Çalışıyordur, gelir. Bugün olmasa yarın sabahtan gelir direkt.
Vanaları açalım mı usta?
Abi şu an açarsan iyi olur.
Tamam, salı salı geldik zaten bize. O adam
Açayım mı vanayı?
Aç aç abi.
hasırını masırını yap.
Ha, açalım vanayı, tamam. Hatice. Orada mısın? Vanayı açabilir misin? Sana zahmet.
Abi üç gün üç gün oyalanılacağına bir günde bitecek bu iş. Tamam tamam, sıkıntı yok abi. Biter biter abi, sıkıntı yok.
Hadi görüşürüz abi. Bu abi pompa.
He?
Test ediyor abi kaçak var mı diye.
Ha, şey mi? Vanayı mı test ediyor?
Komple evin tesisatını abi.
Ha, tesisatı bu. Ha, bu mu şey yapıyor?
Aynen abi. Bu boşluk.
Ha. Şuraya baktın mı hocam?
Serdar makineyi alsana hocam.
Yok.
Al. Ver bana istiyorsan.
Tamam Yusuf. Tamam. Al kombinin altına.
Kombinin altında. Şurada değil değil mi? Biz hep buradan şüpheleniyorduk da.
Yok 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 öyle.
Duvarda.
Şu.
Kombinin altından mı geliyor?
Hı hı. Zaten boşta.
Biraz daha sarkan mı?
Bir yere musluğum açık.
Abla çeşme falan mı açık?
Şu anahtar ver de şunları sökelim Yusuf ya.
Şu suyu bir çekeyim ya.
Şu...
Ha. Oo. Şuraya bak.
Tamam az yavaş. Bezin var mıydı abi?
Evet, orada bir ses var. Şşş diye.
Bak şu an parmağım altında bak.
Ha.
Duydun mu?
Evet. Fışır fışır ediyor zaten.
Hı, bak bırakıyorum.
O ek yerinden değil mi?
Kavisten evet.
Muhtemelen.
Hı, bura.
Tamam, o zaman biraz daha mı kıracaksın orayı?
Aynen öyle. Güvenli mi çıkan suyu?
O nasıl kapanacak bura?
Allah buraya yavaş çekeceğim.
Evet abi söyle.
Gördün mü nasıl ayrılmış?
Kırılmış değil mi orada? Ha.
Bütün şey o ha.
Kardeş neden olmuş olabilir?
Abi dandik ya. Çok dandik bunlar.
Yani kaç, yedi sene oldu, sekiz sene.
Bir de zamanı gelmiş artık. Hepsi birbirini tamamlıyor.
Tamam kardeşim.
Neyse Allah için.
Ben de fayans ayarlamaya çalışıyorum. Fayans ayarlayayım da bari. Kaç fayans gidiyor buraya?
Bizim var mı düşünmediğimiz var. Biz mesela şu duvardan da şüphelenmiştim ben.
İki tane fayans.
Buranın suyu değil değil mi?
Su işi. Yok o, o tarafa gelen dağılır da orası değil.
Ha.
Bura direkt bura.
Gel abi.
Ablam ben de görüşürüz.
İsmet.
Çekiyorum ha. Boru.
Çek çek. Az elini aşağı indir. Çek. Suyu aç yavaş yavaş.
Bir şey söyleyeyim, benim en son burası. Bak en son ben buradan beklemiyordum. Duvarlardan bekliyordum. Banyodan olabilir diyordum.
Usta sular açıkken mi yapılıyor bu, kapalıyken mi test?
Açıkken açıkken abi.
Ha, açıkken. Ha.
E nereden bilecek? Fısırtı oluyor ya.
Yo ne bileyim.
Biz izledik akşam Emre'yle. <laughs> Video, videosuna baktık.
Ha.
Merak ettik nasıl oluyor. Fark ettik yani anlaşılıyor diye.
Anladım.
Bir şey yok.
Yok değil mi?
Temiz abi.
Evet arkadaşlar. Sorunumuz buradaymış. Kombinin sıcak soğuk su borusunda çatlama olmuş. O da şuralarda bir yerlerde olmuş. Bunu bu tarayıcı alette buldular buradan. Ee, şimdi ben böyle harç yaptım bunun üstüne. Yarın da komple kapatacağım silikonlu derzle. Zaten üstüne dolap da geliyor. Yani işlemimiz yarın bitiyor. Sorunumuz bitti Allah'a şükür. Bundan sonra inşallah daha su gelmez. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi ve paylaşmalarınızı bekliyoruz. Hepinize çok teşekkürler.